Evet Mahir Başkanım, şimdi Engelsiz Kolları Başkanlığı ile ilgili şu an ekranları başında az önce sen bir rakam verdin, on iki milyon dedin, doğru bir rakam. Yani bu rakamla alakalı ekranları başında bizleri izleyen engelsiz vatandaşlarımız var. Şimdi Engelsiz Kolları Başkanı olarak senden birçok şey bekleyeceklerdir. Şimdi ben Adalet Birlik Partisi Genel Başkanı İrfan Uzun olarak anlattıklarımın haricinde bu e, kurumun başında bulunan bir Engelsiz Kolları Başkanı olarak Mahir Başkan'dan da bir beklentileri vardır. Bununla ilgili parti içinde yaptığımız çalışmalar nelerdir? Bizlere bir anlatabilir misin? Vatandaşlarımıza, milletimiz de bizi dinlerken böyle bu şekilde.
Şimdi biliyorsunuz ki pandemi dönemi çok ülkemizde, dünyada etkilemekte. Artık eskisi gibi biliyorsunuz kitlesel toplumlara ulaşmamız mümkün değil.
Evet. Yok, aslında toplum olarak değil de şimdi bizi bekleyen Engelsiz Kolları, yani e, Engelsiz Kolları Başkanlığı olarak mesela biz iktidara geldiğimizde Engelsiz Kolları Bakanlığı'nı kuracağız dedik ya az önce.
Hı hı.
Engelsiz Kolları Bakanlığı'nı kurduğumuzda bakanlık olarak ilk ne dedik? İşte e, biz insanlara balık yemeyi değil balık tutmayı öğretelim.
Hı hı.
Bunları yaparken de tabii onların bazı şekilde önlerini açmamız gerekiyor. Ne yapmamız gerekiyor? İşte yollarla ilgili ne yapmalıyız? Asansörlerle ilgili ne yapmalıyız? Yeni yapılan evlerde bu e, engelsiz vatandaşlarımızın o evlerine ulaşabilmesi için nasıl bir yol izlemeliyiz? Televizyonlarda ve ne bileyim sosyal alanlarda sinemaya gittiklerinde nasıl bir yol izlemeliyiz? Türkiye'nin kültürünü ve Türkiye'nin tarihini gezerlerken nasıl bir yol izlemeliyiz? Şu anki iktidar bunlarda nelerini yaptı? Biz geldiğimizde neleri tamamlamalıyız? Eksik kalan. Çünkü biz ne yapıyoruz? Bizim için öteki partilerin ne yaptığı veya öteki partilerin neyi düşündüğünün çok önemi yok. Biz ne diyoruz? Biz geldiğimizde neleri yapacağız? Şu an bizden milletimiz ve Engelsiz Kolları Başkanlığı adına senden bunu bekliyor halkımız.
Şimdi e, öncelikle e, bakan olduğumuzu farz ederek konuşursak, iktidar olduğumuzu farz ederek konuşursak, ilk etapta istihdam demiştim.
Hı hı.
Biraz önce dediğim gibi e, istihdamı e, sağlayacağız.
Evet. Hı hı.
Niye? Çünkü bugün engelli kardeşlerimiz işsiz. Nasıl işsiz? İşkur kapılarında e,
Yok, yok orasından değil. Zaten az önce görüştük ya onları şey olaraktan, yani istihdamı sağladık. Her şey bitti. Yani bir çünkü biz bu çektiğimiz videolarda aslında yönetmelikleri hazırlıyoruz. Geldiğimiz gün çıkartacağımız bütün yönetmelikler, bütün kararnameler hazırlanıyor. Ne yapıyoruz biz buradan çıktığımız zaman? Sen hemen şimdi çıkacaksın. Ee, çalışma arkadaşlarınla beraber bunun kararnamesini hazırlayacaksın. Geldiğimiz gün bu konuştuklarımızı anında faaliyete geçirebilmemiz için. Dediğim gibi yani yol, e, yola çıktığın zaman nasıl bir sıkıntı yaşıyorsun? Ne bileyim e, sen bunların neresinde sıkıntılar, bu sıkıntılarınız nelerdir mesela?
Ya şimdi engelli kardeşlerin birçok sıkıntısı var. Kimisinin diyor ki işte benim diyor tekerlek sandalye ihtiyacım var, ulaşamıyorum, işte derneklere ulaşamıyorum, işte kaymakamlığa gidiyor, bir sürü prosedür istiyorlar. İşte efendim yok işte aile bireylerinden kazancı, aile kazancı şu kadar olacak, işte şu kadar olacak. Hep bir, bir limit var, limit söz konusu var. Onun haricinde dediğim gibi hani engelli kardeşlerimize en büyük sorunlardan bir tanesi eğitim.
Hı hı.
Önce biz bu e, mesleki kurslara faaliyete e, çıkarmamız lazım. İlk önceliğimiz bu.
Tamam, çok güzel.
Onun haricinde biraz önce yol dediniz. Yolla alakalı, ulaşımla alakalı çok büyük sıkıntılar var.
Hı hı.
Yani bugün e, geçitleri hiç gezdiniz mi bilmiyorum. E, bu metrobüsleri işte e, yani yani bugün bakıyorsunuz asansörler çalışmıyor geçitlerde.
Ya zaten onları gördüğüm için hani ben senden duysunlar diye söyledim. Evet.
E, bırakın asansörü, belki şimdi şaşıracaksınız, tuvalet dahi, engellilerle alakalı tuvalet dahi yok. Yani bugün engelli bir kardeşimiz bir ilçede, hatta Avcılar ilçemizde e, bir Engeller Derneği Başkanımızla e, Ahmet Halit Vardar Başkanıma buradan selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Kendisinin çok büyük emekleri var engelli kardeşimizle alakalı. Kendisiyle de e, irtibat halindeyim, devamlı konuşuyoruz e, engellerin sorunlarıyla alakalı. O da aynı şeyi e, dert yandı. Bir, bir tuvalet bile yok koca bir ilçede. Yani bakıyorsunuz,
Bak bunu ilk defa duydum. Hiç bugüne kadar bize böyle bir şikayet gelmemişti.
yani bak, bakıyorsunuz, yani bakıyorsunuz.
Bak bu güzel. Hatta biz bunu gelmeden önce de çözelim. Şimdi biz bunu e, Engelsiz Kolları Başkanlığı olarak hemen İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne veya seksen bir İl Belediyesi'ne bunu yazı olarak yazalım.
Hı hı. Hı hı.
Ülkemizde bulunan e, Engelsiz Kolları Başkanlığımız başkanlığında böyle böyle bir sıkıntımız var. Bu sıkıntıyı hatta gelmeden, çünkü sadece şöyle düşünme. Biz iktidarda olmasak dahi bu parti sanki iktidardaymış gibi çalışıyor. Biz bu projelerimizi sunalım, arkasında da devamlılığını getirdiğimizde ben inanıyorum ki üç dört ayda bu sorunu çözmüş oluruz gibi geliyor bana.
Onun haricinde dediğim gibi hani zaten geçitlerdeki durum vahim. Yani bugün engelli kardeşlerimiz evde hapis durumda. Yani dışarı çıkıp gezemiyorlar, dolaşamıyorlar.
Pandemide ne, nasıl etkilendiniz? Mesela pandemide sokağa çıkma yasağı var. Ee, sen şimdi birçok şeyini görüyorsundur. Bu yardımlardan yararlanabiliyorlar mı? Kaymakamlıklar, valilikler bu konuyla ilgili nasıl çalışma yapıyor? Size, size gelen şikayetler var mı?
Çok şikayet var. Yani bana gerek Facebook'tan e, ulaşıyorlar, e, gerekse tanıyanlar telefonla ulaşmaya çalışıyor.
Parti telefonundan dönüyorlar size.
Aynen parti telefonundan.
Evet.